Dünya nüfusunun artan su ihtiyacını yeterli ve güvenli bir şekilde karşılamak, insanoğlunun en önemli mücadelelerinden biri haline geldi. Küresel ısınma kaynaklı yağış azlığı, aşırı buharlaşma, kirlilik, hızlı ve aşırı tüketim nedeniyle dünyadaki temiz su kaynakları hızla tükeniyor. Su sorununu en üst düzeyde hisseden Afrika'da ciddi altyapı sorunu, hızla artan nüfus, salgın hastalıklar, doğal afetler, kuraklığa bağlı kıtlık ve susuzluk nedeniyle her yıl milyonlarca can kaybı yaşanıyor. Resmi rakamlara göre kirli suyun sebep olduğu katarakt, kolera, ishal ve tifo gibi hastalıklar nedeniyle ne yazık ki her gün yaklaşık bin çocuk hayatını kaybediyor, bu rakam bir yılda üç yüz elli bini aşıyor. Hastalıklara kuraklıktan kaynaklanan ölümler de eklenince suya ulaşamamaktan hayatını kaybeden insan sayısı yılda iki milyonu geçiyor. Dünya nüfusunun yaklaşık onda biri, yani yedi yüz milyona yakın insan temiz suya ulaşamıyor. bir nokta sekiz milyardan fazla insansa yeterli hijyen koşullarına sahip olmayan suları tüketmek zorunda kalarak yaşam mücadelesi veriyor. Bu sayıların yüzde seksenden fazlasını ise zenginlikleri çalınarak sömürgeleştirilen Afrika, Güney Asya ve İç Asya ülkelerinde yaşayan insanlar oluşturuyor. Sömürgeciliğin fakir ve çaresiz bıraktığı kardeşlerimize dayanak olmak için insana değer diyerek ilk kazmamızı vurduk Afrika'nın kurak topraklarına. Bir pınar kaynadı Etiyopya'dan, başka pınarlar çağladı ardından, sular aktı ve yol buldu Etiyopya'dan Sudan'a ve oradan bir nehir olup yayıldı tüm Afrika ve Asya'ya. Hikayemiz Etiyopya'da yüz seksen dört su kuyusuyla devam ediyor. Sudan'da üç yüz, Kenya'da dört yüz kırk dokuz, Kamerun'da üç yüz yedi, Gana'da üç yüz kırk altı, Çad'da bin iki yüz iki, Somali'de bin altı yüz altmış dokuz, Keşmir'de seksen, Bangladeş'te dokuz yüz yetmiş üç olmak üzere on altı yılda otuz üç ülkede beş bin dokuz yüz seksen iki su kuyusuna ulaştı bağışlarınız. Siz bir damlanızı bağışladınız, yaklaşık olarak Sudan'da yüz yirmi bin, Kenya'da yüz yetmiş dokuz bin altı yüz, Kamerun'da yüz yirmi iki bin sekiz yüz, Çad'da dört yüz seksen bin sekiz yüz, Somali'de altı yüz altmış yedi bin altı yüz, Keşmir'de otuz iki bin, Bangladeş'te üç yüz seksen dokuz bin iki yüz kişi, toplamdaysa iki milyon üç yüz doksan iki bin sekiz yüz insan içilebilir temiz suyla buluştu. Yaptığınız katkılarla her yıl kuraklık ve hastalıkların kıskacında sıkışmış iki buçuk milyon insan hayata tutunuyor. Daha sekiz yüz doksan yedi milyon insanın suya, bizimse sizin desteğinize ihtiyacımız var. Siz bir damlanızı bağışlayın, bu damla bir nehir olsun susamış topraklarda.